Faiz artışı sebebiyle dövizden kaçışın ve mevduat faizine yönelişin elbette bir maliyeti var. Bu belki dövizi baskılayan bir yöntem olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda talebi kısan bir yönü de var. Ama üretimi, istihdamı baltalayıcı yönünü de ıskalamamak gerek. Türkiye küresel sermayenin etkisinden, bu kapitalist faize dayalı ekonomi modelinden bağımsız bir yönetime maalesef sahip değil. Türkiye'de bu küresel para piyasalarının ve ekonomi çarkının bir dişlisi halinde. Her ne kadar maharetli ekonomistler eliyle ülke ekonomisi düzeltilmeye, enflasyon düşürülmeye çalışılsa da bunun aslında görmek istemeyip de bize faydası olacağını düşündüğümüz çok basit bir kuralı var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmadıkça hangi politikayı yürütürseniz yürütün illa bir yerden patlak verecek. Ekonomi yönetimi 2 yıldan fazla bir süredir enflasyonla mücadele ediyor ama görünen o ki gözle görülür bir başarı da elde edilemiyor. Çünkü ülke ekonomisi sadece ülke içi dinamiklerden müteşekkil değil. ABD Başkanı'nın maceracı yaklaşımları, Çin'le yapacağı ekonomi savaşının da ülkemize ciddi maliyetleri olur. O halde marifet o ki dış etkilere en az maruz kalacak bir politika geliştirir. Bunun da yegane yolu gelirimizi artırırken giderimizi azaltmak. Şayet bunu yapmazsak bugün faiz arttırır, yarın faiz düşürür. Bir gün dış ticaret açığı kapatmak için faiz baskısını serbest bırakır, kur yükseltiriz ama her vesileyle kaybeden yine biz oluruz, bizim vatandaşımız olur, kamu maliyesi olur.